Merhaba dostum, Vikinglere hiç merak saldın mı? Ben bir zaman yolcusu olarak seni savaşçıların, kaşiflerin ve efsanelerin gizemli dünyasına götüreceğim. Hazır ol. Onlar sadece yağmacılar değildi, inan bana. Cesur denizcilerdi. Okyanusları uzun gemileriyle aştılar. Yeni topraklar keşfettiler. Ticaret yaptılar, savaştılar ve yepyeni kültürlerle tanıştılar. İzlanda'dan İstanbul'a kadar Vikingler her yerdeydi. Peki ya o kudretli tanrılar? Odin'in engin bilgeliği, Thor'un o sarsılmaz gücü, Loki'nin bitmek bilmeyen kurnazlığı. İskandinav mitolojisi efsanelerle dolu ve bu miras hala yaşıyor. Filmlerde, kitaplarda, oyunlarda. Onların cesareti, o macera ruhu bizlere ilham vermeye devam ediyor. Vikinglerin dünyasına dalmaya ne dersin? Hadi tarihi keşfet, efsanelere kulak ver. Daha fazlası için takipte kal.